Aç aç kapıyı. Aç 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 aç. Üçgen yok. Üçgen yok. Aa! Tam çıkış çıkış. Aa! Kapıyı kırdım ha. Aa! Aa! Herkese merhaba arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz Baby Yellow'a. Ama sıfırdan başlamış bir kısmı. O yüzden ben hemen yapıp geliyorum. Hatta hızlandırayım. Sonunda yaptım. Ama bu kapıyı açınca hiç de güzel şeyler olmuyordu. Allah'ım bismillahirrahmanirrahim. Selam. Lan. Selam cüce. Senin adın cüce bu arada. Ekrana bir şey çıkarsa bağırırım. Açalım. Lan yürüyor. O yürümeyi öğrendi. Ne? Aç aç kapıyı. Aç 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 aç. Kapı kapı Allah. Koş. Kaç kaç kaç. Çık çık çık. Ya bu ne oğlum? Ne anahtar? Üçgen. Üçgen yok ki burada. Burada üçgen yok. Üçgen yok. Aa! Koş. Koş. Koş tam. Al şunu al al. Ya ben öldüm ki. Aç aç kapıyı. Koş. Koş. Abi bak ama burada şu bir. Abi açılmadı. Ya açılmıyor. Öldüm ben. Kolay gelsin. Öldüm öldüm. Koş. Bak al ilk şunu. Aç kilidi. Anahtar nerede peki? Gelmiyor tamam. Aç hızlı kaç. Oo! Oo! Hayatta mı kal? Ne yapayım lan? Kapıyı kırdım ha! Oo!
Aa! Ne yapacağım? Öldüm. Aa! Aç kapıyı. Kapıyı aç. Tamam, kapa kapı. Kapa kapa kapa. Kaç, hayatta kal. Hayatta kal. Hayatta kal. Hayatta kal. Geliyor mu? Geliyor. Ne yapacağım? Kitli. Abi ne yapacağım? Ama yapacak bir şey yok ki. Abi bu da kilitli. Nereye gideceğim? Ha yandan geçecekmişiz ya. Kapa kapıyı. Kapa. Kapa bebiş selamlar. Açmaz değil mi kapıyı? Yandan geçecekmişim Allah'ım ya. Ben de kapı arıyorum. Burada yalnız bırakma. Sonsuza kadar kal. Aynen, ben de sonsuza kadar kal. Ne? Bu ne yamuk oğlum? Buzdolabından biberini al da bu niye böyle ya? Lütfen. <laughs> Arkamı döndüğümde. Tamam. Biberonu bebeğe ver. Verdim. Altını değiştir. Ya lütfen bir şey olmasın aniden. Sen beni yiyeceksin tekrardan değil mi? Pardon. Bebek kaldı. Neyse. Abi lütfen uç. Bana atlama lütfen, tamam mı? Bu sefer de bez bana vuracak değil mi? Ya nerede bu? Bebişim benim. Tamam. Ne? Üst kata çıkacağız. Veron. Eşlen. Nere oğlum? Bu ne? Bu ne? Kapa. Ben niye tek başıma asansöre böyle... Oh.
Merhabalar.
Kapat, kapat. Kırık mı? Hı, oğlum çok korkunç bakıyorsun. Aa! Lütfen. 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 Hayır. Allah rızası için. Lütfen. Ne yapayım? Çık ve kapıyı kapa. <laughs> Ya Allah. Rahatla, kanepede televizyon. Ben bununla kanepede televizyon mu izleyeyim? Değiş tam otur. Ben bakmayacağım ki.
Aç lan. Bebeği yatağa götürüyor. Hadi kolay gelsin. Bu ne lan? Evet. Şimdi biz üst kattan bir atalım. Şunu at. Gerçeklik algısı ile bir ilgisi var mı acaba? Ama yani şey yok. Neyse bir inelim aşağı korkunç umsu yerimize. Evet. Aa, ben bir şey unuttum. Merhabalar.
Merhabalar.
Durdur şunu ya. Anahtar kırık yalnız. Lan üst kata çıkak bir. Korktum bu arada. Bu oyuncak öyle bir koymuş ki. Tamam, açalım şimdi bunu. Ya vururum sana oğlum. He, bu tamam, anahtar, okey. Tamam, ben hala geriliyorum bu arada da. Hemen. Şimdi normal dünyaya, gerçek dünyaya gideceğiz ve şey yapacağız galiba. Orası açık olmuş olacak. İnşallah öyledir. İnşallah öyledir yani. Büyük ihtimal öyle. Evet, çocuk adam. Selamlar. Şimdi Cüce senin adın bu arada. Baby Yellow falan değil. Cüce. Ben sana cüce diyeceğim. Evet, bu kapı açılmış, güzel. Lütfen. Heh, çıkış yazıyor, exit. Koş koş koş. Kapı mı kilitlendi? Gitme. Gideceğim. Bana ne? Yo, ben çıkacağım, umurumda mı? Git ya. Bu arada çok gergin ha. O her an bir şey çıkabilir diyecektim. Tam o sırada. Evet. Merhabalar.
Merhabalar.
Evet, bir cücemiz. Cüce burada. O yorgun bir çocuk. Yatağına götür. Yatağı orada kaldı ama neyse. Götürelim hemen, ne diyeyim. Kapıyı mı açacağım? Kitle. Burayı mı açacağım? Ben bunu buraya koymayacağım. Koysam mı? Ben bu bebeği yatağa asla koymayacağım. Gel benimle. Zaten bebeği yatağa götür işi başarısız, evet. Yapmamam lazımmış. Doğru bir şey yaptım. Bu ne? Televizyon izle.
Oo tamam. Televizyonlara bakmayacağım. Mı da nasıl bakmadan? Tamam bakmıyorum yo. Ya ne televizyonu ya, ben gazete okuyorum. Yalnız kilitli oğlum ben. Tam havaya bakıyorum hava. Havada televizyon yoktur bir zahmet. Kapı yok. <laughs> Kapı yok. Her yerde televizyon var ama kapı yok. Yukarıda bile televizyon var. Abi ooo tamam. Ha tamam, aç aç lütfen. Oğlan tamam. Tamam. Güzel, hiçbir şey yok. Oo! Tamam, hiçbir şey yok. Aynı. Merhaba televizyon kafa, ne yapıyorsun? Atlan bu ne? Bir şey çıkmayacak değil mi? O. Gel gidelim. Yamuluyor mu oğlum bu? Bu ne? Bu yamuluyor oğlum bu. Ben mi yamuluyorum? Yamuldum. Bu ne oğlum? Ben harbi yamuldum. Ha, ben buradan geçmeyeceğim değil mi? Güzel. Tam çıkış. Çıkış. Aa! Ben Allah'a kavuştum beyler. O çocuk yorgun bir çocuk. Ne çocukmuş ya? Şeytan. Evet. <sighs> Abi bu ne? Tamam. O. Normal düşebilir yani tablo. Tablo tablodur. Oğlum buna 15 00. Oğlum bu nasıl şeyler? Dalga mı geçiyor? Tamam, geri dönüyor. Bu böyle bir şey yoktu. Açalım. Tamam. Abi çok gerici ya. Her an bir şey çıkacak da aynı odaları niye geçip geçip duruyorum? Kitle. Tamam ha, bu ne? Ha, hikayeyi anlatıyor bu. Oğlum ben niye bu kadar yavaş? Tamam, hikaye çok önemli değil zaten ya. Bana ne, ben oynayıp geçiyorum. Üçüncü bölümün net olacak bu arada bunun. Bunu ben bir şey yapmam lazım bence ya. Çünkü böyle olmaz. Sürekli aynı yerlere dolaşıp dolaşıp duruyorum. Otomat ben harbi bir şey yapmam lazım. Bug'a girdim.
Kankam bug'a girdim ben. Başka hiçbir şey olmuyor çünkü burada. Baksana. Geri dönemiyorum. Bak kitle. Kitle. Ha buraymış. Tamam. Bu ne? Bu ne oğlum? Bu ne? Aa! Allah'ım. <laughs> Cücem. Kanka artık ben hiç beşiklere güvenmiyorum. Ve bu tek hatırladığım yerde bu. Bunu aşağı atıyorduk ve oyun bitiyordu. Ama güncelleme geldiği için bitmeyeceğine o kadar eminim ki. Ne oluyor? O bu ne? Ölüyoruz. Merhaba arkadaşlar. Bugün ölüyoruz. Merhabalar.
Merhabalar.
Heh, burada şey yani. Korktum. <laughs> Tavşan da öyle bir koşuyor ki. Tamam. Bir adam vardı. Adam vardı. Adam vardı. Bu ne? Garip bir sembol. Lan ben böyle bir şeyden gelmedim. Burası olduğu için bu değil mi? Evet bu. Tamam. Hiçbir sıkıntı yok şu ana kadar. İnşallah yoktur. Açalım kapıyı. Heh, çıkış. Ya! Koş! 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 Aa! Koş! Koş! Aa! Aa! Koş! Allah! Koş! Neydi? Ters üçgen. Ters üçgen. Aç kapıyı. Koş! Tamam bu daha gitti. Gitti. Hangisiydi? Hangisiydi? Aa, kapı! Hangisiydi? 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 Şu muydu? Aç. Koş. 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 El, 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 el. Tamam gitti mi? Aa, ölüyorum. Tamam şimdi ileri mi? Okey ileri. Kapalı ol. Ha yok. Tam uç düş yani.
Okey. Ne? Ben niye bu kadar küçüğüm? Geliyor. Oo, çok fena. Koş. Tavşan koş. Tavşancık koş. Tavşan koş. Kapıyı aç. Tavşan kapıyı aç. Tavşan. Bu ne oğlum? Oha! Lego düştü. Nereye gideceğim? Tamam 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 tamam. Koş. Arkamda mı? Arkamda mı? Arkam bakmayacağım. Arkam bakmayacağım. Arkam bakmayacağım. Koş. Nerede? Lütfen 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 lütfen. Ne? Oha, kafama düştü. Kafam kafam kafam. Tamam. Lütfen arkamda mı? Arkamda mı? Biberon biber. Aa, çok fena arkamda. Çok fena. Koş. Aç kapıyı. Tamam tamam, kaç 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 kaç. Tamam koş küçük tavşan, sen tek değilsin, her zaman daha fazlası olacak. Tamam. O zaman burada bırakalım. Yani bu kadar olsun. Şey. Tamam abi, artık devam mı edeceğim? Neyse. Ben o zaman tahmin edeceğiniz bir şeyle videoyu kapatıyorum. Tavşan. Tavşan yok. Neyse. Diğer bölüm çözeriz. Merhabalar.
Merhabalar.